Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir şey yapacağız. Çok derin bir videoya hoş geldiniz. Yanımda bugün kim var? Hemen ışınlıyorum o zaman. İşte burada. Arkadaşlar Ramazan'la birlikte bugün çok farklı bir konsept yapacağız. Benim 2000... Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Ramazan'la beraber bugün 2014'te 2015'te kalan anılarımı beraber izleyeceğiz, beraber bakacağız. Çok değişik, çok derin şeyler var. Herkesin görmesini istemediğim şeyler var açıkçası. Bu videoyu da tek çekmek istemedim. Yanımda Ramazan'la çekmek istedim. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk kanka.
Başlayalım o zaman hemen. Farklı farklı şeyler var. Bana kim yazmış? Uslanmaz Yasin. Bu arada çok önemli bir şey söylememiz lazım.
Ben söyleyebilir miyim kanka?
Sen söyleme, ben söyleyeyim gerçekten. Arkadaşlar Ramazan'a kanal açıyoruz. Aynen öyle. Ramazan'da dediği gibi kanal açıyoruz. O kanala gidip kesinlikle abone olmayı unutmayın. Gidip şu karttan abone olabilirsiniz. Artık Ramazan'ın da kanalı var. <laughs> Yeah. Gidin abone olun. Acaba ne videoları çekecek? Ben çok merak ediyorum açıkçası. Vallahi çok merak ediyorum açıkçası.
Bakalım.
Bana kışkırtma mışkırtma yapmaya kalkma. Kur'an çarpsın. Yıkarım ama.
Bakarız aslan parçası bakarız.
Hayırdır oğlum? İlk YouTube'a başladığım zamanki videolar mı dersin? Eski anılar mı dersin? Gözümde canlanır koskoca mazi arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, ben Nizel.
<laughs> Ama biraz kısayım buradan. Baksana ya, lisede bir tane arkadaşımla video çekiyoruz. Kanka saçıma başıma bak, saçıma başıma bak. Allah aşkına arkadaşlar. Ne videosu çekiyoruz ona bakayım. Sohbet muhabbet ediyoruz lan.
Birader beni seviyor musun?
Luke'la sohbet muhabbet ediyoruz, video çekmişiz Ramazan. Arkadaşlar çok eskiden takip edenler belki bilirler. Gerçekten bilenler yoruma yazsınlar da diğerleri yazmasın. <clears throat> Gökhan diye bir çocuk vardı, ona gerçek anlamda kışkırtma yapmıştık. Korku evine bağlamıştık. Baksana. Bak korku evine bağlamıştık çocuğu böyle. <laughs> Torpil morpil atmıştık kanka. Bir tane korku evine gitmiştim ben 16 yaşındayken. <clears throat> Ve bu zamana kadar gittiğim en korkunç korku eviydi. Orada video çektim. Yaşanılanlara bakın şimdi. Onu buldum mesela. 16 yaşındaki videomu buldum.
Bu var ya Arap'ın müziği arkadaşlar.
Baksana. Lavuk içeri giriyor, bizi korkutuyor.
Merhaba herkese, ben Dikel.
Tipime bak.
Bugün arkadaşlar çok güzel bir korku evine geldik.
O zaman da sakalların yok ha Yiğit.
Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim.
Sakallarım yok.
İçeride profesyonel çekimler yapacağız.
Bebeğim moruk.
Bu
<laughs>
Lise 1 veya 2.
bir Türkiye'de ilk oluyor büyük ihtimal. Yani böyle bir şeyi ilk defa biz yapacağız.
Arkadaşlar lise 1 veya 2 yani. Şu an kim arıyor lan?
Yanımda arkadaşlarım var gördüğünüz üzere.
Kimse değil mi?
Paylanço falan filan yok değil mi? Oğlum beni tribe sokma ha. Neyse devam.
İçeri giriyoruz. O zaman hadi girelim.
Bak bak içeri giriyoruz falan.
Evet arkadaşlar, şu anda önündeyiz ve içeri giriyoruz. Hadi hayırlısı olsun. Bu videoyu kesinlikle izleyin ve bayağı güzel olacak abi şu an. Çok
Sonuna kadar kesinlikle izleyin. İlerleyen dakikalarda sürpriz varmış.
biriniz feneri kapatsın.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Eski videolarımda ben çok küfür ediyormuşum. Onu fark ettim. Oğlum çok farklı <laughs> farklı şeyler var ya. Bir sürü salak salak şeyler var ya. Fotoğraflar mı dersin, şeyler mi dersin. Baksana moruk. Bu kim moruk? Bu kim moruk? Kur'an çarpsın bu ne ya?
Ben bu çocuğu bir yerden tanıyacağım ama.
Sen beni bu zamanlar tanıyor muydun delikanlı gibi?
İlkokulda zaten bundan biraz daha küçüktün.
Kanka burada lisedeyim işte burada. Bak bu da Mert Ali Çavdar.
Ha,
Dişlek Mert. <laughs> Tipe bak. <laughs> Ulan Mert ne adamsın lan. Arkadaşlar eski resimlerimi göstereceğim de şimdi SS alırsınız, paylaşırsınız falan, hiç gelemem onlara ya. Zamanında gamer'dım lan. Zamanında ne oyun oynuyordum biliyor musun? Ne CSGO oynuyordum. Ta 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 ta. CSGO'da var ya bayağı proftum arkadaşlar. Sen hiç oyun oynuyor muydun eskiden?
oynuyordum.
Ne oynuyordun? Metin 2 mi oynuyordun abi?
Yok, Wolf'um vardı zamanımızda öyle.
Aynen Wolf Team vardı aynen. Deep Gamer'ı hatırlayanlar. Yes. Deep Gamer moruk. Deep Gamer. Lan be zaman ne çabuk geçiyor Kur'an çarpsın.
Harbi ya.
Bak bak Minecraft. Kanka ben o zamanlar oyun videosu çekiyordum. Deep Gamer zamanları, benim kanalımın eski ismi Deep Gamer. Hatta bak sana bir şey göstereyim. Bak hatta sana bir şey göstereyim. YouTube'a şöyle bir şey yazalım. YouTube.com Deep Gamer yazalım. Ne çıkacak? Bak. Gördün mü?
Oo,
Yiğit Alp Çavdar. Ta eskiden arkadaşlar. Eskiden Deep Gamer yapmış. Bu neymiş lan? Vay amına. Kadıköy.
artist ya.
Bak bak.
<laughs>
<laughs> Hızlı genç.
Yakışır. <laughs>
<laughs> Lan yok, cosplay fotoğraf çekilmiştik öyle. Aa, bu fotoğrafı ben 3 sene YouTube profil fotoğrafı yapmıştım. Neler neler var ya vallahi. Öyle sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Normalde herkese göstermiyorum böyle şeyleri, utanıyorum ama sizle paylaşıyorum işte. Oğlum çok komik şeyler var bak. Şu an bu gördüğün odanın eski hali. Bu da kuzenim Uğur. Tanıyor musun sen Uğur'u?
Bir ara bununla video çekmiştim.
Ha.
Biliyorum onu.
Baksana böyle tam Outlast oynuyorduk zamanında arkadaşlar. Korkunçtu yani. Bunlar ne oğlum ya? <laughs> Bunlar ne oğlum ya?
Counter. <laughs>
Aa. Burada thumbnail denemeleri yapıyorum. Video thumbnail denemeleri yapıyorum. Aa şurası arkadaşlar. Şu yatağın yanı. Her şey burada oldu. Burası da yıkılacak işte salak gibi. Gidiyor her şey. Seninle olan hiçbir şeyimiz yok. O zamanlar çok görüşmüyorduk ya.
Aynen.
Bu da lise işte arkadaşlar. Lise 1, lise 2 falan. Bu çocukla da görüşmüyorum. <laughs> Bakın size bir tane video izleteceğim. Bu videoyu izlemeye hazır mısın? <laughs> Bak bak videoya bak.
Hazırım.
<laughs> Lavuk öldü bak bak. <laughs> Böyle salak salak şeyler yapıyorduk Mert Ali ile beraber zamanında. Arkadaşlar 15 yaşında yaptığım ama yayınlamadığım bir şarkı açacağım şimdi. Siz hazır mısınız? Mesela atıyorum. Ne açabilirim? Bakıyorum. Bunu siktir et. İlk defa babamla stüdyoya gittim. Babam beni stüdyoya götürdü. Bu şarkının kaydını almıştık. Vay be. Şimdi bunu izliyoruz. Acaba 10 sene sonra bu videoları izleyip ne tepki vereceğiz?
Anlamı yok ama anlamıyorum. Bu hip hop benim için o mu tek yol. Senin yapamadığın tek şeyin senkron.
Son anda gel. Oğlum sesim ne kadar inceymiş lan Ramazan.
My time şimdi kalk
Harbi ya.
İnsanın sesi değişiyor kanka sürekli. Aa, arkadaşlar bu şarkı benim zamanında yaptığım ve şu anda dinleyip etkilendiğim bir şarkı.
Aynen.
Sözleri olsun, şeyleri olsun. Farklıydı. Alın bir dinleyin o zaman.
Derdim düştü kalbime, kusuruma bakma. Delirten sıkıntını huzuruna sakla. Su koymadan hayatına sek mahvedersin. Unutma, iyi olursan hep kaybedersin. Anlamsız hayatta mana bulup yardır. Annen yanındaysa hala
Harbiden güzel olmuş.
Eyvallah.
umut vardır.
Eline yüreğine ağzına sağlık abi.
Eyvallah. Moruk o zamanlar öyle şey dertli dertli şeyler yapıyordum. Çok da bir derdim yoktu. O zamanlar hiçbir derdim yoktu. Arkadaşlar niye böyle şeyler yapıyordum? Bilmiyorum. Şu an o zamana göre şu an gerçekten daha sıkıntılı bir dönemdeyim. Eskisine göre tabii ki. Hani bir ton sorumluluğum var, bir ton derdim tasam var <laughs> arkadaşlar. Ama bu sefer böyle şeyler bilmiyorum ya. Garipti. 2014'te, 2015'te yaptığım bir tane klibi izletmek istiyorum. Görselli bir şekilde. Aa. Bunu kimse izlemedi bu arada.
Ben bile izlemedim.
Vallahi Ramazan bile izlemedi. Açıyorum lan. Utanmıyorum, açıyorum lan. Bir şey olmaz. Geçmiş moruk. Yani şu anki halime bakıyorum. Sıkıntı yok yani. Geçmişte de bence güzel şeyler bırakmışım kendime.
Küçüklük hali.
Açıyorum. Burası Çamlıca Tepesi kanka. Orada çektik klibi.
Para yoktu, stüdyo lazımdı, ümidi kestim.
Devam etmeliydim.
Devam etmeliydim. Ne yapacaktım şaşırdım. İçimdeki ruh hastası bak yine lan kaşındı. Dostlar diyordu bak bunlar daha başıydı. Kargaydım ama kimsenin gözünü oymadım. Piyasada var zaten birkaç tane soytu. O yüzden görmüyorum sen.
Daha yolun başındayım ben, gel derine doğru. Bu kadar yükü deve bile taşımaz oğlum. Aldım elime.
Oğlum ben bunları şimdi açıyorum dinliyoruz da. Telif yiyebiliriz bunlardan kanka, ben sana söyleyeyim.
Niye?
Altyapılar, beat falan, arkadaş alan şey falan şey yani.
Başkasına mı ait?
Bilmiyorum, satın alınması lazım falan yani. Telif yiyebiliriz, o yüzden çok dinletmek istemiyorum arkadaşlar. Böyle şeyler yani eskiden kalan. Böyle geçen gün açtım baktım. Lan dedim ben bununla bir dedim video çekeyim. Bence iyi oldu.
Aynen.
Hadi sana beat açıyorum, üstüne bir şeyler söyle.
Kim?
Sen.
Kanka ben söyleyemem.
Hadi bir şeyler söyle hadi. Ramazan ne oldu ya?
Vallahi ben
Aldatıldın mı Ramazan, ne oldu ya? Ramazan ne oldu kardeşim, aldatıldın mı ya? Ey, ey, ey. Anlat. Bana öyle miydi? Hayat önden gider söyle ben gölge miydim? Tamam anlatıyorum yavaş yavaş böyle mi? Artık ateş aldı bence sönmeliydi. Yeah. Bana öyle miydi? Hayat önden gider söyle ben gölge miydim? Yeah. Vay be. Güzel şeyler ya kanka eskiden. Böyle senin eski fotoğrafların, videoların duruyor mu hiç? Hiç var mı böyle önceden kalan? Size çok komik bir fotoğraf göstereceğim arkadaşlar. <laughs> Ramazan gördün mü sen bunu?
onu biliyorum ya.
Bunu nereden biliyorsun amına? Elime kılıç koymuşum bir tane Minecraft. Bebek gibiymişim. Kur'an çarpsın. Bebek gibiymişim ya. <clears throat> Hayat üzüyor, yaşlandırıyor. Hayat sürprizlerle dolu. Bu neymiş lan? Aa, arkadaşım grafiti yapıyor. Arkadaşım grafiti yapıyor.
Yer efsane birader.
Vay be. Demek istediğim bir şey var mı?
Şu an yok.
Yarın olur mu?
Yarın olabilir.
<laughs> Arkadaşlar çok derin bir videonun sonuna geldik. Gerçekten benim için derin bir video olduğu için bu videonun ismini böyle yaptım. Ramazan bana eşlik etti bu videoda. Ramazan'la beraber baktık ettik falan. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Like'larla
Ne yapsınlar?
like butonunu kırsınlar.
Hadi yazı bak.